Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüz pizza yapımı. Malzemelerini sayayım. dört su bardağı un, bir şişe maden suyu, bir paket yaş maya veyahut da kuru maya, iki yemek kaşığı şeker veyahut da bir yemek kaşığı da olabilir. Tuz, bir su bardağı sıvı yağ, bir yarım paket kabartma tozu, sütümüz ılık, e, sütle yoğuracağız. Hepsini koyacağız. Zaten koydum. Şekerini, tuzunu içine ben koydum. Mayasını da koydum. Ve kabartma tozumuzu da koyayım. Yarım paket tarzında. Sütünü de koydum içine ben. Şöyle ilk önce karıştıralım mayayı, bir özleştirelim. Sonra yağımızı alalım. Sıvı yağımızı da aldık. Maden suyumuzu da direkt döküyoruz. Çok güzel bir hamur oluyor. Eğer bir tepsi yapacaksanız dört su bardağı un kullanın. Şu an ununu koyuyorum. Burada dört su bardağına yakın unumuz var. Yani bir tepsi, eğer tepsiniz büyükse bilmiyorum ama klasik bir tepsi ise dört su bardağı yetiyor bir tepsiye. Biraz da ince yaparsanız daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladık. dört su bardağı un artı bir yemek kaşığı kadar daha ben un kattım. Kulak memesi yumuşaklığında olacak hamurumuz. El yapışmayacak gördüğünüz gibi. El hiç yapışmıyor. Gayet güzel. Bunun da mayası gelince iyice yoğuralım ki özleşsin. Arkadaşlar bu şekilde tepsiniz kadar açacağınız.
Bunlar ince olursa daha lezzetli oluyor. Kalın bildiğin hamur yemiş oluyorsun. Ama ince olursa aynı gerçek pizza gibi oluyor. Tadı da çok güzel oluyor. Tepsiyi ben yağladım margarinle her tarafına gelecek şekilde. Şimdi bunu bu şekilde bunu hafiften sarıp tepsimize koyuyoruz. Sonra tepsimiz şeklinde buna şekil vereceğiz. Elimizde istediğimiz kadar inceltebiliyoruz. Bu şekilde. Ben çok kabarmasını istemediğim için şöyle aralıklı, çok kabarıp da kalın olmasını sevmiyorum çünkü. Böyle aralıklı, gelişi güzel. Çatalımızla deliyoruz. Burada domates ve biber var. Onları da sulandırdık. Onları da her tarafına gelecek şekilde böyle yayıyoruz. Çok lezzetli bir pizza oluyor. Gördüğünüz üzere. Biraz fazla olmuş. Biraz alayım. Benim bir bezem daha var. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde salçamızı sürüyoruz. Ve kaşarımız var. Bunu da her tarafına gelecek şekilde kaşarımızı yayıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben pizzacı, yani pizza satmıyorum. Ben kanal için yapıyorum. Bazı <laughs> arkadaşlarımız e, özelden de yazanlar var. Pizza satıyor musunuz? Yeriniz nere diye sormuşsunuz. Ben <laughs> satmıyorum açıkçası. Sadece ben yapıyorum. Ama inşallah ileride belki bir yer açabilirim diye düşünüyorum.
Salçasını sürdüm. Üstüne kaşarını koydum. Şu an sucuklarını diziyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Tamam. Şu anda da sosisim var. Aralarda gelişigüzel sosislerimi de döşüyorum. Bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Şu anki de salam koyuyorum arkadaşlar. Boş bulduğunuz yerlere koyabilirsiniz. Dilerseniz mantar, turşu koyabilirsiniz. Biber koyabilirsiniz. Mısır koyabilirsiniz. Zeytin koyabilirsiniz. Sevdiğiniz herhangi her şey olabilir bunda. İstediğiniz her şeyi koyabiliriz. Arkadaşlar siz kendi fırınınıza göre ayarlarsınız ısısını. Benimkinin dereceleri bu şekilde. Ben şu an yüz seksen ile iki yüzün arasında pişireceğim. Altı yüz fanlı çalışacak benimki. kırk, otuz beş kırkın arasında da bir derecemiz var, dakikamız var. Zaten fırınım ılık. Sıcak ılık fark etmiyor. Koydum. Arkadaşlar pişirdim. Pişmiş hali bu. Pişmemiş hali benim iki tepsi oldu. Ben bunu buzluğa atacağım. Streçledim. Bu da pişmiş hali. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu şekilde arkadaşlar.